Merhaba, Türkiye'den alışveriş yapmak artık çok kolay. Fiyubox'la dünyanın her neresinden olursan ol, Türkiye'den alışveriş yapabilirsin. Türkiye'den alışveriş yapmak istiyorsun ama istediğin marka bulunduğun ülkeye gönderi yapmıyor veya kargo ve ürün fiyatları Türkiye'de olduğundan oldukça pahalı. O zaman Fiyubox'ı dene. Nasıl mı? Hadi başlayalım. Fiyubox'a üye olarak Türkiye depolarında yerini ayırt ve ücretsiz kullan. Türkiye'nin yerli ve yabancı en seçkin mağazalarından Türkiye fiyatlarıyla alışveriş yaparak sana tanımladığımız Fiyubox depo adresine yönlendir. Ekibimiz depomuza yönlendirdiğin paketlerini özenle kontrol eder ve sana içeriği hakkında bilgi verir. Dilersen her siparişinin gerçek fotoğraflarını kullanıcı panelinden talep edebilirsin. Satıcının sana gönderdiği ürün hatalı veya kusurlu ise ya da beğenmemiş de olabilirsin. Hiç sorun yok. Ürünü henüz Türkiye'den ayrılmadan Fiyubox aracılığıyla satıcıya iade edebilirsin. Farklı satıcılardan gelen paketlerini tek kolide birleştirelim ve kargo fiyatlarında inanılmaz avantajlar sağla. Paket birleştirme servisimizi ücretsiz kullan ve %70'e varan avantajları kaçırma. Tüm siparişlerin depomuza ulaştıysa gönderi talebi oluşturabilirsin. Siparişlerini 3 ila 7 gün içerisinde bulunduğun ülkeye ekspres kargo ile gönderelim. Fiyubox, uygun, kaliteli ve güvenli alışveriş.